Evet arkadaşlar, yayınımız dondu. Bak az önce, bak şu anda arkadaşlar sorular yazıyor. Bak canlı yayın bile donmuş. Böyle saldırdı arkadaşlar. Daha önce de yaptık maalesef arkadaşlar. Yani her şey Diyarbakır olarak yayınımız böyle saldırıya uğruyor. Şu an arkadaşlar az önce Bağlar Belediye Eş Başkanı katıldı. Sayın Zübeyde Zümrüt katıldı. Bakın arkadaşlar, bakın, bakın. Yayınımız saldırıyor arkadaşlar. Biz de artık ne diyeceğimizi şaşırdık yani açıkçası. Şurada canlı yayın yok arkadaşlar diyor ya, bitti yani diyor. Maalesef o arkadaşlar, biz de bunu kamera arkası gibi çekmiş oluyoruz. Yayın dondu diyor. Yayını engellemişler arkadaşlar. Bak şuna yanlış anlamayın ha, biz kapatmamış. Yayını durdurmuşlar. Bakın Wi-Fi de var. Bakın biz şu anda normal internet de var. Wi-Fi de var. Bak her ikisi de var. Bak her ikisi de var arkadaşlar. İnternet sınırsızdır açıkçası. Bakın internet sınırsız. İnternet bir sık bak Wi-Fi de var. Bak gördün şimdi ona geçti. Yine yayın hiçbir eksiğimiz yok arkadaşlar. Kasıtlı bir şey zaten yayın şu anda burada donmuş bin. Burada şimdi gözüken kısa süre burada diyor ya. Şimdi maalesef arkadaşlar yayınımız böyle saldırıya uğradı arkadaşlar. Şimdi bakın tam Hüseyin Beyoğlu'nun şeyini aldık. Ondan oldu bakın.
Orada olacak. Biz oradayız.
Evet.
Bir de tekrarlamak istiyorum. Evet. Halkımız bizi orada yalnız bırakmasın. Yani Seçimde
bakın. Bakın arkadaşlar yayın tam böyle kesildi bak. Ondan sonra ben.
Tekrar birlikte kendi evlatlarına sahip çıksınlar yani.
Evet, evet. İyi ki başkan kesin.
Başkanım, teşekkür ederim başkanım. Allah'a emanet olun.
Yani bu mesele bize kişisel mesele değildir.
Aynen.
Mesele böyle zümrütleneceğiz değildir. Bu mesele halkın kurumlarını ve o belediyeleri korumaktır. Halka kapısını açmaktır.
Yani bu kesinlikle 1100 küsür gözüküyor değil ha. Bu yayını en az 80-90 bin kişi izlemiş.
Başkanım.
Gizli, gizli var.
Bir insan 30 yıl parti içerisinde demokrasi mücadelesini uzun vadeli yürütemez. Yani kişisel bir mesele olmadığını.
Başkan var ki kesilmiş.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Size de sizin TV
Gördünüz arkadaşlar, bizi kesmişler yayında. Biz de kendi kendimize yayın oraya bakmışız. Başkan tam iyi ki efendim tam bitmek üzere. Bir de arkadaşlar bizim bu yayınımız 250 bin kişi izlense de resmi olarak sayı bu sayıyı geçmiyor. Yani bizim grupta üye olmayan arkadaşlar hani bir nevi örnek 500 kişi izliyorsa bir arkadaşın tarafından tabii o ne oluyor? O gizli takipçilerin şeyi mesela efendim belli olmuyor. Bir de her şey Amed için var bundan sonra. Bundan sonra arkadaşlar her şey Amed için mutlaka gelin. Artık saygımız budur. Herkes bunu kabul etsin, gelsin. Her şey Amed'de gelin, burada yanımız devam edecek arkadaşlar.